Merhabalar arkadaşlar. Ben bugün sizlerle beraber gün 4 mü oluyor? Aynen. Gün 5 vlog 2 çekiyorum. Şu an saçımı daha şey yapamadım. Zaten az önce uyandım. Şimdi Land of Legends'e gideceğiz. Ne oldu bana? Hı. Land of Legends'e gideceğiz. Bizim otelimiz oraya nasıl anlatayım? Girişime açık yani. Bedavadan oraya girebiliyoruz. Sadece oradaki yemek ve hizmetler galiba. Aynen, sadece yemekler paralı. Şimdi yola çıkacağız ama ondan önce kahvaltıya gidiyoruz. Kahvaltıyı bitirdik. Çok bir şey olmadı. Onun için göstermedim. Klasikti. Şimdi şey yapmaya gidiyoruz. Land of Legends'e. Babam beni ters dönen o roller coaster'dan bindirmeyi düşünüyor. Annem de izin vermiyor. Bindirseler binerim. Anne, o ters dönene binebilir miyim?
Almıyorum şu an.
Hayır, izin verir misin? Vermiyor musun? Binebileceğim gibi gözükmüyor ama o suya bir anda çarpana bineceğiz. Şimdi gidiyoruz. Land of Legends'e geldik de hiçbir yerini bilmiyoruz. Babam beni ters dönen roller coaster'a bindirmeyi düşünüyor. Binerim ama annem izin vermiyor. İlginç olaylar yaşanacak. Şimdi nereye gidiyoruz?
Nereye bırakmışız? A7'deyiz ha. Unutmayın.
A7. Tamam. 07 değil de A7. Pardon. Yanlış hatırlamıyorsam ki bence yanlış. Şu Turtle denen kaydırak için 45 dakika bir saat falan sıra bekleniyormuş. Şimdi onu da bekleyeceğiz bu arada. Şaka yok.
Anan da fakir terlikleriyle gelmiş Vampir.
Ama daha sonra yani. Üçlü biniliyorsa anne Turtle'a üçlü bineriz.
Dear parents, please supervise your children. Дорогие мамы и папы, следите за своими детьми.
Çok güzel ama ben nem sevmediğim için aşırı nemli. Yerler.
Ne oldu?
Benim serim.
Nereden giriyormuşuz?
Anne ilerle hadi. Sol taraftan. Herkes bir bileklerini taksın.
Bir kimlikleri kontrol edin.
Ben aldım şimdi
Sen aldın. Вот на синюю точно ничего нельзя вообще.
Şimdi Turtle diye bir kaydırağa geldik. Dünyanın en uzun ikinci kaydırağı neymiş? Büyük bir ihtimal bu da yanlış bilgi ama siz bakarsınız. Şimdi 60 dakika sıra bekleyeceğiz. Yani tam bir saat.
Sağlık servis yani. 1600 lira. Para mı? Abi yeni aldım. O 200 lira. Kaç para?
Biz yine yoldayız. Hiçbir şeye binmedik. Sadece Typhoon Coaster'a bindik. Onlar da telefonunuzu yanınıza almayın uyarısı yaptılar. Daha doğrusu genel bu uyarıydı. Biz de alamadık zaten. Hiçbir şeye binmedik neredeyse. Sadece Typhoon Coaster'a bindik. Annem korkudan yani böyle şey titriyordu çıkarken. Böyle eli şey yapıyordu. Biz babamla gayet eğlendik. İlk iniş çok zevkliydi. 50 metre yukarıya çıkarken yana yattık falan. Çok ilginçti. Başka hiçbir şey binmedik çünkü yani affedersiniz de insanları soymaya çalışıyorlar yani. Nasıl diyeyim? Mesela orada o biz bir saat de değilmiş arkadaşlar. 1,5 saat bekliyorsunuz. Yani hızlı bilette de yarım saat bekliyorsun. Biz de yani normalde parayı da verirdik. Parada sıkıntı yok. Adamlar orada babamın mantığıyla yani bence babam da haklı. Yani orada sizi sırada bekletip bekletip böyle para harcatıyorlar ve her şeyi orada 3 katı 4 katına satıyorlar. Yani iki suya 100 lira verdik değil mi? Baba.
Evet.
İki suya 100 lira verdik. Şaka gibi bir tane bubble tea 450 lira. Yani nasıl diyeyim? Paranızı çöpe atmak isteyip böyle zamanınızı çöpe atmak isteyen buyursun geçsin yani. Oteldeki hiç kimse böyle öncelik yok. Yani misafirlerle falan aynı sıradasınız. Hiç, yani oteldekilere de haksızlık. Giden yani bence aşırı kazıktı. Şimdi geri dönüyoruz. Sadece bir şey bindik.
Bence bu videoyu
Antalya'daki bir AVM'deyiz. Burger King'den böyle nugget aldık. Rodeo'dan, Rodeo muydu? Rodeo menü aldık iki tane. Devasa bir Fanta geldi. Ben bunu nasıl içeceğim bilmiyorum. Soğan halkası aldık, bir de patates aldık. Şimdi yiyoruz. Şu an içecek içiyoruz. Havuz başındayız. Geldik. Ben kırmızı mojito içiyorum. Babam da cips yiyor. Daha doğrusu aldım ama yemiyor, ben yiyorum.
Öyle. Yarısını bitirdim, orada hiç anne. Annem burada uyurken. Arkadaşlar bugün tam videoyu devam edebiliriz. Şimdi odaya gittik falan, üstümüzü değiştirdik, banyomuzu aldık. Şimdi akşam yemeğine iniyoruz. Başladık hadi.
Şimdi hiç şey geçmiyor. Dünyanın her yerinde
Bugün koltuklara gitmeyeceğiz. Yani daha doğrusu Alara Show Center'a gitmeyeceğiz.
Evet.
Çünkü hiçbir şey yok. Sadece DJ'ye gideriz belki. Belki karnaval. Bu arada benim önerim Land of Legends'e gitmeyin.
İterim seni şuraya düşen bak.
Yani gitmeyin de demeyeyim de.
Deneyim mi?
Eğer sıra beklemek istemiyorsanız pek sizlik bir otel olacağını zannetmiyorum. Yani çok kalabalıktı.
Fatih ben anneni iterken çek şuraya düşüreceğim şimdi bak.
Normal değiliz. İnanmıyorum normal olduğumuza. Bence uzaylıyız baba. Ne diyorsun?
Bence uzaylılar bizden olabilir baba.
Biz uzaylıyız arkadaşlar. Hatta benim antenlerim var, biliyor muydunuz?
Yapma
Ben kendime avukat aramak.
Ve
Biz devam edebiliriz hayatımıza. Gidiyoruz şimdi. Çocuk skuterle yanından geçiyordu. Sonra ben de bekledim, bana yol verdi. Mutluluk.
Emir bekleyin diyor.
Ben yine çekemeyeceğim büyük ihtimal.
Artık bir yer bulayım ben, su bana da olur.
Niye bu kadar berbat bilmiyorum ama. Neyse yemeği yedik, gidiyoruz. Nereye gittiğimizi ben de bilmiyorum. Nereye gidiyoruz? Masa tenisi mi, Alara mı?
Artık yürümeyek yani, bir yerde oturak.
Bence de aynı fikir. Bizim şeyin oradakine gidelim, havuzun oradaki. Zıtta kaldı.
Bence olur. Şunları da odaya bırakırız hep.
Ne?
Aynen.
Nerede oturuyorsun?
Bizim odanın oradaki şeyde.
Sen şuradan yer tut, biz gidip gelelim.
Aynen. Alara'dan yer tut.
Sizin Rixi'ye gitmeyecek misin?
Niye ikisi de ne yapalım?
9'da gösteri varmış.
Karnaval var. Gösteriyi ne yapıyor? Bak, git koltuklardan yer tut sen anne, meyvelerle.
O koltuklarda ne işimiz var?
DJ bir 10 dakika falan geliriz.
Onu dışarıdan bakarız.
Ya belki sıkılırız da gelir otururuz anne.
Şurada bir yerde otur o zaman.
Benim Action burada annem, burada yer tutacağız.
Kalktı. Kalktılar. Şimdi kalktılar. Şimdi geldik. Video kapatmadım. Öyle oturuyoruz. Lotus Bar'dayız. Şimdi biz geldik. Lotus Bar'dayız hala. Ben çikolata milkshake aldım. Annem işte mojito aldı alkolsüz. Şimdi hala bekliyoruz. Saat 9'u geçti. Program başlamadı. Dedim ve başladı. Telif yiyeceğim, hemen kapatıyorum. Ben yatmak, size de iyi geceler deyip abone olmanızı istemek ve hepinizi öperek uyumak.